Oluyor lan? Aa dur lan. Sıradaki gelsin. Böyle iyi ya. Oha o hepsi girdi lan. Böyle. Üf. Abi ne oluyor lan? Lan dur. Oha hayvan oğlu hayvan. Bu ne lan? Yepyeni bir Minecraft bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zindana gireceğiz arkadaşlar. Video dışı oynarken zindan buldum. Kaybetmemek için hemen video açtım. Hazırsanız başlayalım gençler. Giriyoruz. Evet. Bakalım önümüze ne çıkacak. İlk defa giriyorum. Bir şey çıkmadı. Şöyle atalım. Ha, dur. Tamamdır. Şimdi oldu. Ee, kimse yok mu lan? Ne oluyor lan? Nerede oğlum bunlar? Heh. Aha. Gelin gençler, hadi. Allah. Geber. Lan. Durun oğlum, durun lan. Eyvallah. <laughs> Gel lan buraya. Ah, geber. Ah, lan. Oğlum. <laughs> Lan oğlum bayağı zorlaştı. Lan ne oluyor? Güzel vallahi. Buraya düşmemiz iyi oldu ha. Şimdi indiririz hemen şunları. Hı. Çok güzel yere düştük. Gel. Hop. Oha, oha, ne oluyor lan? O neydi öyle? Aynı anda ateş ediyorlar ha. Aynı anda fırlatıyorlar oku. Şuraya bak. Hadi lan ölün artık. Allah. Oğlum lan. Burası sakat. Lan lan. Lan. Allah. Oğlum. Donuyoruz lan. <laughs> Şu halimize bak var ya. <laughs> Evet, tekrar başladık. Şunu şöyle koyabiliyor muyuz? Ya, üstüne oluyor. Dur bakayım. Şöyle yapsak. Hı. <laughs> Şöyle atlasak. <laughs> Lan oğlum ya. Of ulan of. <laughs> Aa dur lan. Çözdüm olayı. Bir saniye. Ben full altı kar sanıyordum ya. Vallahi full altı kar sanıyordum. Ulan var ya. <laughs> Lan. Ne oluyor oğlum? Aha. Aha. Oğlum. Ne oluyor lan? <laughs> Beni unuttular. Beni unuttu bunlar. <laughs> İkisi beni unuttu vallahi. Dur bakayım. Oy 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 oy. Evet. Ya. Lan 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 ne oluyor? Oha oha. Bir tane ara vardı şurada. Nerede o? Hah. Oğlum ne oluyor lan? Lan. Oha. Lan. Ne oluyor? Nereden düşüyor onlar? Hay. Arkadaş bir durun ya. Aha oğlum öleceğiz lan. Kapa şu kapıyı. <laughs> Aha. Oha. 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 Geber lan. Oğlum bir bitmedi ya. Ne bölünmüş. Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Oha. Parti yapıyorlar orada resmen. Şuraya bak. Lan. Ölsene lan. Heh, öldü. Sen ne yapıyorsun oğlum orada? He? Geber. Lan nasıl girdi bu? Nasıl girdi lan bu? Geber. Bu oha. Kapıyı açtılar lan. Ne oluyor oğlum? Bunlar nasıl kapıyı açtı? Aha. Lan.
Sıkıntılı şeyler oluyor ha. Kesin. Sıkıntılı şeyler olacak şimdi. Oha, oha, oha. Bu ne lan? Oğlum lan. Oha, oha. Kapı nerede kapı? Bizim gitmemiz lazım buradan. Gelin gençler. Kapıyı kapatacağım. Azar azar gelin. Heh. Lan. Heh, tamam. Sıradaki gelsin. Böyle iyi ya. Oha, o hepsi girdi lan. Hadi ölün lan. Yeter artık. Oho. Oğlum kaç tane var lan? Birbiriniz mi doğuruyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Oğlum ölsenize. Oh be. Ha ha. Oğlum lan kapının arkasında kaç tane vardı öyle? Aha. Aha. Lan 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 lan. Oğlum lan o ne öyle? Üf. Abi ne oluyor lan? Lan dur. Oha hayvan oğlu hayvan. Bu ne lan? Lan. Lan bir dur oğlum. O, bu ne lan? Oha. Geber geber. Bu ne oğlum ya? Aa takıldık. Lan ölmedi mi bu? Oğlum ölsene ölsene lan. Hadi. Oha. Hayvan oğlu hayvan. Geber. Oğlum yine takıldık ya. İyicene kapatalım. Sakata gelmeyelim. Aha. Oğlum ne oluyor lan? Yine geldi bizimki. Oğlum lan. O iki tane bu sefer. Lan. Lan oğlum kafam şişti. Çok gürültü yapıyorsunuz lan. Bir durun. Aa. Lan.
Lan oğlum bir durun ya. Oho. Lan. Oha. Oha, bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Araya girebiliyor muyuz araya? Oha, boşlukmuş lan burası. Ara değilmiş ki. Oha. Lan ne oluyor? Lan. Ne yapacağımı şaşırdım yemin ediyorum ya. Şuraya bak ya. Hadi. Takıldınız değil mi? <laughs> Geber. Eh. Daha bundan kaç tane var ya? Sesi geliyor hala. Hala sesi geliyor. Orada bir tane daha var. Ama şunu önce bir indirmemiz lazım. Lan dur. Nereden şey yapıyor? Dur. Geç abi onu. Onu boş ver. Biz işimize bakalım. Lan lan hayır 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 hayır. Lan <laughs> oğlum ben burayı nereden bulacağım şimdi? Bulamadım maalesef arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videolarımla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar.